Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber 8. sınıf İnkılap Tarihi Metin Özdamarları'nın hazırladığı İnkılap denemesini çözeceğiz arkadaşlar. Birinci sorudan başlayalım. Şöyle. Osmanlı Devleti'nde Jön Türklerin girişimi sonucunda tahta çıkan 2. Abdülhamit Kanuni Esasi adıyla Türk tarihinin ilk anayasasını hazırlattı 1876 yılında. Anayasa hükümleri doğrultusunda Mebusan Meclisi adıyla bir meclis açıldı. Bu mecliste Müslümanların yanında azınlıklar da temsil ediliyordu. Pardon. Mecliste 69 Müslüman milletvekiline karşı 46 gayrimüslim milletvekili vardı. O yıllarda yaşanan Osmanlı-Rus Savaşı'nı, diğer adıyla 93 Harbi'ni fırsat bilen meclisteki azınlık milletvekilleri yıkıcı faaliyetlerini arttırdılar. Bu durum üzerine Padişah 2. Abdülhamit anayasanın kendisine verdiği yetkiyi kullanarak meclisi kapattı 1878 yılında. Yani bu meclis sadece 2 yıl dayanmış. Birinci Meşrutiyet diyorduk zaten buna. Sonrasında ikinci Meşrutiyet kurulacaktı zaten. Bu metne göre Osmanlı'da hangi gelişmenin yaşandığı söylenebilir? Azınlıklara yönetimde söz hakkı verildiği, evet. Millet egemenliği fikrinin hayata geçirildiği, demokrasinin kesintiye uğradığı, parlamenter sisteme geçildiği. Bakın burada meclis olduğu için parlamenter sisteme geçilmiştir. Bakın millet egemenliği fikrinin hayatı daha geçirilmedi. Sadece yani bir tane meclis eklendi padişahın yanına. Sadece meclis eklendi. Demokrasinin kesintiye uğradığı, evet, meclis kapattığı için demokrasi kesintiye uğramıştır. Yani 1, 3, 4 olacak cevabımız arkadaşlar. İkinci soruyla devam edelim. Paragraftan hangi çıkarımda bulunulamaz? Çocukluğuma ilişkin hatırladığım ilk şey okula gitmek meselesiyle ilgilidir. Bu meseleden dolayı annemle babam arasında bir mücadele vardı. Annem mahalle mektebine gitmemi istiyordu. Gümrük dairesinde memur olan babamsa o zaman yeni açılan Şemsi Efendi Okulu'na devam etmemden ve yeni yöntem üzerinden okumamdan yanaydı. Sonunda babam işi ustaca çözdü. Önce mahalle mektebine başladım. Böylece annemin gönlü yapılmış oldu. Birkaç gün sonra da mahalle mektebinden ayrılıp Şemsi Efendi Okulu'na yazıldım. Paragraftan hangi çıkarımda bulunulamaz demiştik. Osmanlı'da eğitim öğretim birlik olmadı, evet. Çünkü bir sürü farklı okul var. Mustafa Kemal'in ailesinin eğitime önem verdiği, evet.
Mustafa Kemal'in çağdaş bir eğitim aldığı, evet. Mustafa Kemal'in eğitim hayatının kesintiye uğradığı. Bakın kesintiye uğramıyor eğitim hayatı. Birkaç gün sonra okul değiştiriyor. Yani aslında kesintiye uğruyor ama buradan çıkarılamaz. Ne zaman kesintiye uğruyor arkadaşlar? Babası vefat edince amcasının çiftliğine gidiyordu işte. O zaman kesintiye uğruyordu. Ama metinde bundan bahsetmediği için cevabımız D şıkkı olacak. Şurayı da temizleyelim. Mustafa Kemal 1. Dünya Savaşı başladığında Bulgaristan'ın başkenti Sofya'da ateşe militer olarak görev yapmaktaydı. Sofya'da bulunduğu yıllarda 1. Dünya Savaşı'nın başlamasını kaygıyla izlemiş. Osmanlı Devleti'nin savaşa girmemesi gerektiğini kesin bir dille savunmuştu. Bu konudaki düşüncelerini arkadaşı Fethi Bey'e "Harbin sonu karanlık. Bu harp bizim harbimiz değil" şeklinde açıklamıştır. Gelişmeler Mustafa Kemal'in ne kadar haklı olduğunu ortaya koymuştur. Yukarıdaki metin Mustafa Kemal'in hangi kişilik özelliğiyle ilişkilendirilebilir? Kesinlikle ileri görüşlülük arkadaşlar. Bakın savaş daha yeni başladığında savaşın sonunu biliyor arkadaşlar. O yüzden burada cevabımız ileri görüşlülük olacak. Dördüncü soruyla devam edelim. Görselde yer alan gazetedeki başlıklar Mondros Ateşkes Anlaşması'ndaki hükümlerden hangilerinin hayata geçirildiğini gösterir. Bakın ne diyor? İzmir işgal edildi. Bergama dün işgal edildi diyor. Ali Fuat Paşa Havza'ya gitti. Şimdi bakın burada işgal edildi dediği için hangisi olabilir bakın. Askeri olacak. Burada işgal askeridir. Başka sonrasında ne olabilir? Şöyle bakalım. Yani ulaşım yok zaten. İletişim de yok. O yüzden yalnız bir olacak cevabımız. Yani zaten şuradaki başlıklar aynı. Buradaki de Bergama. Zaten İzmir'dedir Bergama. O yüzden çok bir şey fark etmiyor ama cevabımız A şıkkı olacak. İşgal demek askeri demek arkadaşlar. Buna göre Mehmet Tevfik Bey'in Mustafa Kemal'e kazandırdığı söylenebilir. Mustafa Kemal'in karakterini şekillendiren öğretmenlerinden biri de tarih öğretmeni Mehmet Tevfik Bilge'dir. Pardon. Tevfik Bilge derslerinde Fransız İhtilali ve düşünürlerinden de bahseder. Türklerin başarılarından, zaferlerinden bahseder. Öğrencilerin ufkunu genişletir, coşku ve heyecanlarına ortak olurdu. Mustafa Kemal bu öğretmeni hakkında kendisine minnet borcum var, bana yeni bir ufuk açtı diyerek ondan övgüyle bahsetmiştir. Buna göre Mehmet Tevfik Bey'in Mustafa Kemal'e hangisini kazandırdığı söylenebilir.
Arkadaşlar bana yeni bir ufuk açtı diyordu. Yani kitap okuma sorumluluğu, askerlik deneyimi zaten olmaz zaten, bakın tarih öğretmeni. O yüzden arkadaşlar burada edebiyat sevgisi de değil, tarih bilinci olacak arkadaşlar. Zaten bahsediyor burada tarih öğretmeni olduğunun. O yüzden cevabımız D şıkkı olacak. Bu denemede 10 soru var arkadaşlar. O yüzden bu derste bitireceğiz bu denemeyi. Erzurum Kongresi'nin yukarıdaki maddelerinden hangisinde yeni bir devletin kurulacağının işaretinin verildiği söylenebilir? Ulusal sınırlar içerisinde bulunan vatan parçalanamaz bir bütündür, birbirinden ayrılamaz. Yurdun ve bağımsızlığın korunmasına ve güvenliğin sağlanmasına İstanbul hükümetinin gücü yetmezse, İstanbul hükümetinin gücü yetmezse amacı gerçekleştirmek için geçici bir hükümet kurulacaktır. Bu hükümet üyeleri ulusal kongrece seçilecektir. Kongre toplanmamışsa bu seçimi heyeti temsiliye yani temsil kurulu yapacaktır. Hristiyan azınlıklara siyasal üstünlük ve toplum dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez. Yabancı devletlerin güdüm ve koruyuculuğu kabul olunamaz. Bakın yeni bir devlet kurulacağının işareti ikinci maddede var arkadaşlar. Ne diyor? İstanbul hükümetinin gücü yetmezse yeni bir hükümet kurulacak. Ama bu geçici bir hükümet. İşte bu hükümet sonrasında zaten kalıcı olacak arkadaşlar. O yüzden cevabımız B şıkkı olmalı. Yedinci soruyla devam edelim. Buna göre sözlerinden Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden hangilerine ulaşılabilir? Mustafa Kemal'in Mondros Ateşkes Antlaşması sonrası başlayan işgaller hakkındaki düşünceleri şöyledir. Türk ata yurduna ve Türk'ün bağımsızlığına saldıranlar kimler olursa olsun onlara bütün ulusça silahlı olarak karşı çıkmak ve onlara savaşmak gerekiyordu. Bu önemli kararın bütün gereklerini ilk gününde açıklamak elbette yerinde olmazdı. Uygulamayı bir takım evrelere ayırmak ve olaylardan yararlanarak ulusun duygu ve düşüncelerini hazırlamak, adım adım ilerleyerek amaca ulaşmaya çalışmak gerekiyordu. Bugün arkadaşlar burada planlılıktan zaten bahsediyor. Vatanseverlikten de bahsediyor. Çünkü Türk Atayurduna ve Türk'ün bağımsızlığına saldıranlarla kesinlikle savaşmak gerekiyor diyor. Vatanseverlik de var ama ileri görüşlülükle ilgili bir şey yok arkadaşlar. O yüzden cevabımız C şıkkı olmalı. 8. sorumuza bakalım. Metne göre hangisi söylenebilir? Amasya'dan sonra Mustafa Kemal Erzurum Kongresi'ne katılmak üzere Erzurum'a geldi. Mustafa Kemal'e padişahın saray başkatipliğinden memuriyetine son verildiği için İstanbul'a dönmesi bildirildi. Mustafa Kemal ise aynı gün görevlerinden ve askerlik mesleğinden istifa ettiğini duyurdu. Diğer bir deyişle Sine-i Millet'e döndü. Mustafa Kemal artık bir sivildi. Bu durumda Mustafa Kemal'in en büyük destekçisi Kazım Karabekir Paşa oldu. Emrinizdeyim paşam, ben subaylarım, erlerim, kolordum, hepimiz emrinizdeyiz diyerek Mustafa Kemal'e bağlılığını bildirdi.
Mustafa Kemal'in lider olarak kabul gördüğü, milli mücadelenin askeri safhasının başladığı, Mustafa Kemal'in resmi görevinin devam ettiği, Mustafa Kemal'in ileri görüşlü olduğu bakın. Bunlardan bahsetmiyor ama Mustafa Kemal'in lider olarak kabul gördüğü kesinlikle deniyor arkadaşlar. Daha bakın ne diyor? Mustafa Kemal'e bağlılığını bildiriyor arkadaşlar. Özellikle de Kazım Karabekir Paşa. O yüzden cevabımız A şıkkıdır. Son iki sorumuza geldik. Bu soruyla devam edelim. Aşağıda verilen gelişmelerden hangisi Mustafa Kemal'in haklılığını ortaya koymuştur? Mustafa Kemal, Selanik'te toplanan İttihat ve Terakki Cemiyeti Kongresi'nde yaptığı konuşmasında şöyle demiştir. Ordu mensupları İttihat ve Terakki Cemiyeti içinde kaldıkça millete dayalı bir parti kuramayız. Orduyu da zaafa uğratırız. Ordu ile cemiyeti ayıralım. Cemiyet tam manasıyla siyasi bir parti haline geldi. Parti halinde milletin sinesine kök salsın. Orada asıl iş olan yurt savunması ile uğraşsın. Dolayısıyla siyasete atılmak isteyen subaylar ordudan ayrılıp cemiyete mal olsunlar. Bundan sonra subayların siyasi örgütlere girmelerini engelleyecek hukuki önlemler alsınlar. Ne diyor? Balkan Savaşları'nda yenilgi yaşanması, Mondros Ateşkes Antlaşması'nın ardından ordunun terhis edilmesi, ordunun Alman subaylar tarafından eğitilmesi, milli mücadelenin başarıya ulaşması. Bakın arkadaşlar, hatırlayacaksınız Balkan Savaşları'nda biz neden yenilmiştik? Ordu ve siyaset karıştığı için arkadaşlar. Karıştığı için. Yani yenilmemizin asıl sebebi buydu. Burada da zaten bundan bahsediyor. Zaten Mustafa Kemal de daha önce demişti arkadaşlar, ordu ile siyaset birbirinden ayrılmalıdır diye arkadaşlar. O yüzden haklılığını burada ortaya koyuyor. Yani ileri görüşlülüğünü uyguluyor arkadaşlar. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak arkadaşlar. Son olarak bu soruya bakalım. Milli varlığa düşman diğer cemiyetlerin başlıca özellikleri şunlardır. Tam bağımsızlığa inanmayarak manda ve himayeyi savunmuştur. Bakın, milli varlığa düşman diğer cemiyetler. Saltanat ve halifelik makamının devamını savunmuştur. Anadolu'da milli mücadele hareketine karşı çıkmıştır. İtilaf devletlerinden yardım ve destek görmüşlerdir. Buna göre milli varlığa düşman cemiyetlerin faaliyetleri hangileriyle çelişir? Bakın, bağımsızlık ile çelişir. Ülke bütünlüğü ile çelişir. Vatanseverlik ile ilgili çelişir. Çağdaşlıkla ama bilgisi yok bu olayın. O yüzden cevabımız D şıkkı olmalıdır arkadaşlar. Kontrol edelim. Bir kez daha.
Evet arkadaşlar, manevi himaye savunması zaten bağımsızlık ile çelişiyor. Sonrasında ülke bütünlüğü de aslında çelişiyor arkadaşlar bununla. O yüzden cevabımız D şıkkı olacak. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyoruz. Hemen ardından arkadaşlar diğer denemeyle devam ederiz. Görüşürüz arkadaşlar.